iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin dördüncü sıra adayı Kahtan Vendavi seçim kampanyası çerçevesinde temaslarını yoğun şekilde sürdürüyor. Vendavi bu kapsamda Kerkük'te din adamlarıyla bir araya geldi. Gerçekleşen buluşmada on bir Kasım'da yapılacak parlamento seçimleri, Türkmen toplumunun seçim sürecine aktif katılımı ve din adamlarının halkı bilinçlendirmedeki rolü üzerinde duruldu. Vendavi, Türkmen kimliğinin korunması, siyasi temsiliyetin güçlenmesi ve milli hakların savunulması açısından yaklaşan seçimlerin tarihi bir dönüm noktası olduğunu ifade etti. Türkmen seçmenlere çağrıda bulunarak bu seçimler sadece bir oylama değil, Türkmen varlığını geleceğe taşıma mücadelesidir dedi.
Bir yola girmişik, zor bir yoldu. Hassas bir yoldu. Kanaatindeyim, farkındayım. Ama sizden de öğrendiğim bir nokta var. Çekilme, korkma. Çünkü haklı bir yolumuz var. O haklı yola inanarak yolda gittiğim için çekildiğim bir ardım olmayacağını vurgu yaparım. Bu amaneti yerine getirmem için ben on bir on bire kadar ne yatmak var, ne sıhhat var. İnşallah milletimin kazancı yolunda bir katkım olur. Ama yalnızıma yapabilmiyorum. Bütün milletimden lütfen hatadan affedin. Biraz yanlıştan göz yumak. Biraz birbirimizi fazla sıkak. Birbirimize meykat olak. Çünkü çok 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 hata bir proje var.